Kukuli'nin bebekliği, beze baybay şarkısı. Gel bebek kukuli, sana güzel sütünü içireyim. Oo, hepsini bitirdin. Mamanı da yedin bebek kukuli, karnın doydu mu? Kukuli, bebektin bir zamanlar, muhtaçtın koca beze. Ama bak büyüdün artık, sığmıyorsun beşiğe. Hadi kalk artık. Beze baybay yapalım. Olur mu? Tinky haklı kukuli. Hadi kalk artık beşikten.
Bebektin bir zamanlar, muhtaçtın koca beze, doldururdun altını, ağlardın bütün gece. Artık kocaman oldun, popondaki yük sana, at gitsin onu çöpe, gez koş eğlen rahatla. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var, işte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var, işte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay.
Hadi kukuli, hadi yapabilirsin. Bezi atabilirsin, sen büyüdün artık. O sana yük oluyor. Hadi gel.
Bebektin bir zamanlar, muhtaçtın koca beze, doldururdun altını, ağlardın bütün gece. Artık kocaman oldun, popondaki yük sana, at gitsin onu çöpe, gez koş eğlen rahatla. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var, işte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var, işte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Seslen Hemen çişim var, çişim var. İşte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Bandını cırt cırt açtım, popomdan attım fırlattım. Artık büyüdüm ben de bebeklere fark attım.
Bak Kukuli, artık sen de büyüdün. Bebeklere fark attın. Kukuli'nin bebekliği, beze baybay şarkısı. Hadi Kukuli, nazlanma artık. Senin yaşındakiler bezi bıraktı artık.
Bebektin bir zamanlar, muhtaçtın koca beze. Doldururdun altını, ağlardın bütün gece. Artık kocaman oldun, popondaki yük sana. At gitsin onu çöpe, gez koş eğlen rahatla. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var. İşte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var. İşte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay.
Hadi Kukuli, hadi yapabilirsin. Bezi atabilirsin, sen büyüdün artık. O sana yük oluyor, hadi gel.
Bebektin bir zamanlar, muhtaçtın koca beze. Doldururdun altını, ağlardın bütün gece. Artık kocaman oldun, popondaki yük sana. At gitsin onu çöpe, gez koş eğlen rahatla. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var. İşte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var. İşte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Seslen annene hemen, çişim var, çişim var. İşte bu kadar kolay. Tuvalete hay hay beze bay bay. Bandını cırt cırt açtım, popomdan attım fırlattım. Artık büyüdüm ben de bebeklere fark attım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Çocuk kalın, mutlu kalın.